Değerli arkadaşlarımız, bu dersimizde layer'ları anlatacağım. Layers ne demek? Katman demek. Katmanlar e, parça parça apartman gibi düşünürseniz her bir katı temsil eder. Dolayısıyla e, birbirlerinden bağımsız olarak şekil çizmekte çok kolaylık sağlayacak bize. Bu nerede kullanacağız mesela biz kendimiz proje dersimizde? İşte bir zil tesisatı için ayrı bir zil rengi veya e, işte bir kalın teller için veya iletken için, aklınıza gelen iletken teller için e, değişik tellerde, değişik e, ebatlarda olduğu gibi değişik renklerde de bunu belirtebiliriz. Biz şimdi makine teknik resmi için ilk başta e, başladığımız için temel e, elemanlar var. Onları göstereceğiz. Mesela nesne çizeceksiniz. Nesne çizgilerinin kalın olmasını istiyorsunuz. Onunla ilgili yapacağız. E, daire çizeceksiniz. Dairenin biliyorsunuz e, kenarlarını gösteren, e, çizim noktalarını gösteren ne var arkadaşlar? Bir merkez noktamız var. Doğru mu? Center dediğimiz noktalarımız var. Bunların çizgilerini nasıl belirliyoruz? Ve bu çizgileri daha sonra e, şablon olarak nasıl kullanacağız? Onları göreceğiz. Örnek veriyorum. Bir tane çizgi çizdiniz. Tamam, bu çizgi çizdik ama bu kalınlıklar sizce normal mi? Bakın burada işte e, kalınlıklarını vesaireyi buradan görebiliyoruz. Doğru mu arkadaşlar? Rengini. Gördük mü şurada? Okey. Bakın görüyoruz değil mi? Ama hepsi standart mı? Ya buraya geldik mesela. Burada ne seçtiğinizi hatırlayamazsınız. Gün gelip hatırlamazsınız. Bunun yerine standart olarak, çizim olarak nasıl kullanacağız bunları göreceğiz. Şimdi bunu yapmak için bakın sol tarafımızda ne var bir tane? Layer Properties Manager diye bir düğmemiz var. Gördük mü? Tıklıyoruz. Ve burada boş bir tane hazır default olarak kullandığımız çizginin geçerli olduğu bir tane çizgi şablonumuzu görüyorsunuz. Burada hemen şu sol tarafta bakın arkadaşlar New Layer, yeni layer ekleme. Hemen yan tarafında Delete Layer, layer silme. Bu da ayarını kur anlamında kullandığımız layer'larımız var. Tamam arkadaşlar? Şimdi şuraya geliyorum. New Layer diyorum. Ya buradaki layer'in ismini vermek istiyorum. Buraya layer bir yazan üzerine geldim. Tıkladım, hafif tıkladım ve bıraktım. Ya da ya da F iki tuşuna basıyorum. Ee, Windows'taki dosya isimlendirme gibi buraya geliyorum. Mesela nesne. Nesne çizgisi diyorum. Nesne çizgisi dedim. Şimdi burada aktif mi? Evet. Freeze mi? Yani dondurma var mı? Hayır. Yok. Kilitli mi? Hayır. Bilmem vesaire. Bunlar bizi ilgilendirmiyor ama rengi önemli mi? Evet. Rengi önemli. Kullan, rengi değiştirebilirsiniz. Ben rengi default olarak beyaz kalsın diyorum. Continue mu? Sürekli çizgi mi? Evet. Sürekli çizgi. İncelik ne kadar? sıfır elli diyorum. Tamam arkadaşlar. sıfır elli seçtik ve birinci şeyimizi tamamladık. Şimdi yukarıda default olarak hangisi aktif? Sıfır olan aktif. Onun üzerine geliyorum. Tekrar bunu seçiyorum. Eğer bunun üzerinde seçersem ne olur? Bakın bunun üzerindeyken new layer dersem bu sefer bunun aynısını yapıyor. Gördünüz mü? Gördük mü arkadaşlar?
Burada aynısı olduğu için biz diyoruz ki biz bu, bunu kullanmak istemiyoruz. Bunu silelim layer bunu. Bakın silmek için neyi kullanıyorum? Delete layer. Sildim. Uygula dedim ve nesneyi sildik. Tekrar o default layer'ın üzerine geldim. Bu default layer'ın üzerine geldim. Şöyle aşağı taşıyabiliyorsunuz. Geldik buraya. Sıfırın üzerine geldik. Ne seçiyorum burada bir tane? New layer diyorum. Aynısından şablon oluşturdu. Buna diyorum ki mesela dairenin hani merkez noktasını çizmek için kullandığımız ne vardı? Merke-, şey, eksenleri çizmek için kullandığımız kesik kesik çizgiler vardı. Onu kullanacağım. Bakın geldim buraya. Ne diyelim mesela buraya? Center diyelim. Merkez çizgi. Merkez. Ya da kesik bir çizgi diyelim. Merkez çizgi. Bunu tamamen siz karar veriyorsunuz. Burada rengini mesela ne yapalım? Yeşil verelim. Farklı olsun. Continue mu? Hayır. Burada continue değil. Burada renk yok. Buraya geldiniz. Burada rengimiz şeyimiz yok. E, continue'dan başka rengimiz yok. Continue, devamlı çizgi. Burada ne var? Load var. Load'un üzerine geldik. Center anlamında kullanılan center'a basıyorum. C'ye bastım. Center geldi mi? Bakın burada ne var? Kesik çizgi. Gördünüz mü arkadaşlar? Büyük çizgi, tek çizgi. Büyük çizgi, tek nokta. Gördük mü arkadaşlar? Okey dedik. Ve bunun center'ı aktif ediyorum. Okey diyorum. Okey dedim. Bakın burada ne çıktı? Center. Geldik buraya. Çizgi line width. Çizgi kalınlığını seçiyorum. sıfır yirmi beş diyorum. Okey mi? Tamam. Bir de görünmeyen çizgilerim var. Bir de ince çizgimiz var. İnce çizgiyi seçelim bir de. İnce çizgi yapalım. Şimdi geldik buraya bir tane. Şunu sıfırın üzerindeyken bir tane daha seçtim. Buna geldik ince çizgi. F iki yaptım. İnce çizgi. Şimdi ince çizgimizin rengi işte kırmızı olsun. Tamamen zevk sizin. sıfır yirmi beş olsun. Okey dedim. İşlem bitti. Bir de görünmeyen çizgiler var. Yani hide dediğimiz arkadaşlar, tamam mı arkadaşlar? Hide dediğimiz başka ne olabilir? Gizli olan anlamında kullanacağımız çizgilerimiz var. Bir de onu çizelim. Pardon, bunu siliyorum. Apply dedik. Sıfır noktasına geldik. Tekrar aldık. Ne diyoruz buna? Gizli diyorum. Rengi mavi olsun. Yine rengi bu olsun ama burada continue mü? Hayır. Load diyorum. Bakın hidden var. Gördünüz mü arkadaşlar? Gizlenmiş. Hani görünmeyen parçaları gösterirken makinacılıkta kullanılan çizgiyi seçiyorsunuz. Ve hidden'ı seçtiniz. Tamam. Artık gizli dediğimiz çizgi burada. Kalınlığı ne yapalım? Kalınlığı buradan belirliyorsunuz. Diyorsunuz ki sıfır otuz beş.
Ve rengini de isterseniz buradan değiştirebilirsiniz. Oldu mu arkadaşlar? Renginde mavi seçtik. OK dedik. Apply dedik. İşlem tamam. Bakın şimdi. Herhangi bir çizgi çizeceğim. Bakın burada ne var? Gördük mü? Gördük mü arkadaşlar çizgilerimizi? Mesela geliyorum ben. Çizgimi çiziyorum. Pardon. Line aldık. F sekize bastım. Çiziyorum. Nasıl aktif? Ne çizgi aktif?
İnce çizgi.
Geliyorum, seçiyorum. Bakın burada neyi seçtim? Nesne çizgisi dedim. Rengi nasıl hatırlarsanız beyazdı değil mi? Beyaz oldu mu? Geldik buraya. Ne olsun? Merkez çizgisi. Bakın gördük mü arkadaşlar? Kesik noktalı çizgi. Ya da tekrar nesne çizgisi diyelim. Ben E S C'ye basıp çıktım. Oldu mu arkadaşlar? Peki bu çizginin görünmesini istiyorsanız bakın bu aşağıda ne düğmesi var gördünüz mü burada? L V T düğmesi var. Bakın L V T aktif olmazsa onu göremezsiniz.
Hangisi hocam?
Aşağıda L V T düğmesinin aktif olması lazım. Gördük mü? Şu an aktif. Gördük mü? Çizgiler kalınlığı belli oldu. Okey mi? Şimdi bunu kaydediyorum bu sayfayı. Dinleyiniz. Bakın. Save as. Masa üstüne kaydediyorum. Masa üstüm nerede? Şurada masaüstüm kaydettim. Örnek dedim. Unutmayın bize lazım. Şimdi kapatıyorum. AutoCAD'ı kapattım. Tekrar AutoCAD'ı açtım.
Örnekten aç.
Tekrar aynı sayfayı açtım. Evet. Şimdi bakın çizgilerim ne oldu? Çizgilerim yok. Ben o çizgilerimi burada kullanmak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Bakın burada tekrar oluşturmak tabii ki zahmet, o değil. Bakın burada ne var arkadaşlar?
Design Center.
Design Center var. Gördük mü arkadaşlar? Okey. Burada neyi seçtik?
Open Drawing.
Open. Gördük mü arkadaşlar? Çizilen resimler. Burada ne var arkadaşlar?
Layer
Layers'ı seçtik. Tamam arkadaşlar. Seçtik. Hangi resmimiz? Şurada önce resmimizi bulalım. Resmimiz neredeydi?
Masa
Bakalım masaüstümüz burada var mı? Görünüyor mu? Evet, masaüstümüzü seçtik. Şunu gördük mü? Bunu seçtik ve neyi seçiyorum? Layer'ı. Gördük mü burada? Burada gö-, çiz, az önce hazırladıklarım hazır, görüyor musunuz? İşaretledim. Okey. Ve boş ekranın üzerine sürükleyip bıraktım. Okey mi? Bakın buraya geldik. Kapatıyorum. Artık hazır mı? Okey.
Her zaman
Şimdi başka bir yöntem gösteriyorum. Şablon olarak kullanmayı gösterelim. Size tavsiye edeceğim zaten yöntem bu. File menüsünden hatırlarsanız save ne iş yapıyordu bizim save?
Kaydet.
Kaydet. Save as.
Farklı.
Farklı kaydet. Doğru mu? Bakın burada neyi seçiyorum?
Save diyorum. Bakın burada kayıt tipi olarak ne var arkadaşlar? Buraya bakın. Şöyle yukarı kaldırıyorum. Burada kayıt tipi olarak ne var burada? Drawing template var. Gördünüz mü arkadaşlar? Şablon. Çizim şablonum. Oldu mu? Çizim şablonum. Nereye kaydedeceğim? Mesela belgelerime kaydedebilirim. Önemli değil. Nihat şablon diyorum. Nihat şablon dedim. Okey mi? Güzel. Bu bir şablon. Unutmayın. Şablon ne demek?
Hazır.
Hazır. Yani her şeyiyle hazır. Çizgilerin mesela hazır. Tamam. Kaydediyorum. Kaydettim. Güzel. Evet. Ben bunu artık normal kullanabilirim. İstedi. Tekrar girip çıkıyorum bakın. Problem var mı? Yine aynısı problem edecek. Bakın şablon var mı? Yok. Peki şablon nasıl kullanacağız?
File mi kaydediyor?
Close dedim. Close dedim. New diyorum. Bakın burada ne var arkadaşlar? Nihat şablon var mı burada? Var mı?
Çok
Yok. Neredeydi?
Belli
Niye belgelerim nereye gitmiş? Belgelerimi mi kaydettik? Bakalım mı arkadaşlar?
Üstte evet.
Evet. Efendim?
Daha demin çıktı ama.
Tekrar açabiliyorsunuz oradan da. Bakalım. Tekrar bir daha gösterelim. Burada şablon olarak buraya kaydetsem herhalde daha olacak. Şuraya açalım bir dakika. Nerede bu? Nihat şablonu açtım. Save as diyorum. Ben şablon olarak kaydetmemişim ki bunu ben. Template olarak seçtim. Buraya geldim buraya. Nihat şablon dedim. Nereye kaydetti? Template klasörü var. Gördünüz mü burayı? Template şablonlar demek. Kaydettik. OK dedim. Açıklama yapabiliyorsunuz yan tarafına. Tamam, problem yok. Kapattım. Yeniden açacağım. Bakın burada hazır Nihat şablonu gördünüz mü? Gördük mü bakalım? Gördük mü? Gördük. Aa, yanlış şey seçtik. Pardon ya. Pardon. Evet. Seçtik Nihat şablon. Nihat, Nihat şablon dedik. Open dedik. Boş bir sayfa açıldı ama burada neyimiz hazır? Yani her zaman bu şablonunuzu kaydedin. Her zaman kullanabilirsiniz. Bir kere çizgileri hazırlıyorsunuz. Layer'ları hazırlıyorsunuz ve sürekli kullanabiliyorsunuz. Oldu mu arkadaşlar? Dolayısıyla şablonlar bizim için çok çok önemli. Oldu mu arkadaşlar? Evet. Kaydımı durduruyorum.